Evet, Thales teoremi ile ilgili bir örneğim var. Şimdi gördüğünüz gibi A, B, C, D yamuğu bu. Ama yamuk olarak vermedik. Paralel demişiz. Aslında şöyle, yamuksa zaten paralellik vardır. Sizin yamuk bilginizle, tabii yamuk bilginizle mi kötü bir cümle oldu bu. Yani yamuğun kurallarını bildiğiniz üzere eğer şekil bir yamuksa nedir? Alt taban, üst taban, orta taban hepsi birbirine zaten paraleldir. Şu ben paralel çizgilerini de koyayım. Şöyle gözüme gözüme batsın onlar. X'i soruyor. Thales teoremine göre bunun buna oranı, bunun buna oranı eşittir ama oradan bir şey çıkaramam ben. Şöyle bir üçgen oluştursam diyorum. Bakın şöyle şuna da bir paralel çiziyorum. Şuradakine. Ay çok kötü çizdim. Hemen düzeltiyorum. Şöyle şuna bir paralel çizdim. Bunlar da paralel. Bakınız. Şurası 8 ise, şuranın hepsi pardon burası x ise, şurası 8 ise, burası da x'tir. Şuraya ne kalır? 8 eksi x kalır. Öyle değil mi? Bakın burası da x'tir. X, x, x paralel kenar oldu bu artık. Bu bir paralel kenar oldu. Paralel kenarda nedir? Karşılıklı kenarlar eşittir. Buraya da 12 eksi x kaldı. Şimdi çocuklar şurada bir üçgen oluştu. Şurası paralel olan bir iki tane benzer üçgen oluştu. Bakın A açıları ortak. Şu açılar yöndeş. Aynı şekilde şu açılar yöndeşse bu iki üçgen benzerdir. Yazalım hangi üçgen o? Şuraya ben F burada, buraya K diyeyim. AEK üçgeni benzerdir. AB, şuraya da L diyelim. AB, L üçgeni. İki üçgen benzerdir. Benzerse kenarları arasında da bir oran vardır, öyle değil mi? Küçük üçgende bu kenar 3 ise büyük üçgende 7. Bakın. Düzgün yazayım. 3'ün 7'ye oranı bakın. Sonra küçük üçgende bu açının karşısındaki 8 eksi x ise bunun bakınız 12 eksi x oranı. Gene bir orantı gördüm. Hemen içler dışlar çarpımı. Burası 3 çarpı 12 eksi x. Burası da 7 çarpı 8 eksi x olur. Dağıtayım. 36 eksi 3x 56 eksi 7x. Şimdi şuraya çekiyorum. X'leri bir tarafa, y'leri bir tarafa. Bakın 7x'i bu tarafa açarsam artı 7x geçer. 7x eksi 3x olur. 56 eksi 36 olur. 4x kaldı burada. 56'dan da 36'yı çıkarırsam 20 kaldı. 4'e böldüğüm zaman x eşittir 5 birim çıkar.
Bakın burası 5'miş. Burası 8 eksi x'ti. Burası 3 olur. Burası da 8 eksi 12 eksi x'ti. 5 çıktı. Burası da 7 olur. Sorsaydı. Ama sormamış.